MasterChef'te bu haftanın üçüncü takım dokunulmazlığını bakın hangi takım kazandı. Yaşanan büyük kavga. MasterChef'te milat sayılabilecek bir dokunulmazlık oyunu. Ortalık neden karıştı? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sen bu hafta mavi takım yoksa kırmızı takımı destekliyorsun? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi takım oyunları artık gerçekten tam anlamıyla son buluyor. Bu da çoğu anlamda daha iyi. Mesela bu hafta kırmızı takım tüm oyunları kazandığı için diğer takımdaki oyuncular hiçbir şekilde potaya girmedi. Lakin aslında mesela Ayla çok başarılı bir haftadaydı. Takımı kaybettiği için potada. Böyle durumlarda haksız eleme yaşanabildiği için artık ortadan takım oyunlarının tamamen kalkması gerçekten çok iyi oldu. Fakat bu bazı sorunları da beraberinde getirecek gibi gözüküyor. Bildiğimiz gibi dün mavi takımdan bir eleme oldu. Ve bu yüzden mavi takım dört kişi, kırmızı takım ise beş kişi bir şekilde yarıştı. Ve bu aradaki bir kişilik fark o kadar çok hissedildi ki mavi takım adeta birbirine girdi. Ve aşırı derecede büyük kavgalar yaşandı. Daha da çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te artık son takım dokunulmazlıklarındaki üçüncü takım dokunulmazlığını kazanan takım maviler oldu. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Bazı MasterChef severler bu durumun çok büyük bir haksızlık olduğunu, dört kişinin hiçbir şekilde yemek yapamayacağını belirtirken bazıları ise bu durumu destekledi. Sen ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.